Benim bilgim dahilinde dışında olduysa herkesten özür diliyorum. Çünkü oradaki herkes benim kardeşim, abim, dostum. Maça gelince gerçekten çok iyi hazırlandık. Ali abi yarından sonra herkes Kocaeli'de. Bu gencecik aslan parçalarının bir kuruş almadan, bu gencecik aslan parçalarının nasıl e, yok görüldüğünü, nasıl hiçe sayıldığını, verilen sözlerin nasıl tutulmadığını, yapılan haksızlıkların, adaletsizliklerin neler olduğunu yarından itibaren herkes görecek. Bütün büyüklerimize gittik, herkese gittik. Sen iyi biliyorsun bu konuları. Çok da iyi biliyorsun, kafanı sallıyorsun. Bu çocuklar bir kuruş almadan, burada ablalarım var olsun dinlesinler onlar, herkes duysun. Bu kulüpte İsmail Başkan cebinden veriyor. Fatih Kurtoğlu kız kardeşinin bileziklerini veriyor. Bu çocuklara böyle para dağıtılıyor. Bunu kimse bilmiyor ama artık herkes bilecek. Çünkü biz borç aldık, o borçları ödüyoruz. Bize verilen sözleri sen çok iyi biliyorsun. Bize verilen taahhütleri çok iyi biliyorsun. Hiç kimse sahip çıkmıyor bize. Hiçbir siyasi ne halde olduğumuzu söylememize rağmen şu an bize e, yapmaları gerekeni yapıyorlar. Biz bu sene katılmıyorduk bu lige. Sen de biliyorsun abi, bu katılım hakkını satıyorduk. Birileri bizi aradı. Katılın dedi. Biz destek vereceğiz. Ne oyuncu desteği ne herhangi bir destek. Emekli maaşımı alıyorum. Çocuklara harçlık dağıtırıyorum. İsmail Başkan cebinden veriyor. İsmail Yılmaz çalışıyor, belediye cebinden veriyor. Bunları kimse bilmiyor. Artık herkes bilecek. Ee, öyle gelip bize yukarıda kimse nutuk atmasın. Yarından itibaren bütün kamuoyu, bütün herkes bu, bu yuvacağa, bu çocuklara, bu çocuklar aslan gibi çocuklar. Bugün yensek de yenilmesek, yenilsek de bu konuşmayı yapacaktım. Çünkü çocuklara bir sözüm var. Ben onlar için birçok teklifi de reddediyorum şu an. Biliyorlar, hepsi biliyorlar. Burada en ufak bir hatamız olduysa herkesten özür diliyoruz. Biz büyüğümüzü küçüğümüzü saymasını biliriz, sevmesini biliriz. Maç içinde bir şeyler olmuştur. Bütün iki camiada bu güzel kaliteli maç için teşekkür ediyoruz. Herkesin ayağına yüreğine sağlık. Kusurlar için de herkesten özür diliyoruz.